Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide Online oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi saklambaç oyunu. Bir kişi de bu olacak. Bir iki kişi falan de bu olacak. Bakıyoruz aynen arkadaşlar. Şu an bir vs bir atıyoruz. Bakalım yüzde yüz beni bulacak zaten arkadaşlar. Bu harita kolay bir harita.
İkinci çarpı da geldi. Evet, Nur hep diyordu ya biz kümelenmiyor muyuz?
Şimdi geleceğim
Kümelenir, buyurun.
Az kaldı ha.
Birinciye benziyor ama tek gelen kayak
Değiştirdim yerimi arkadaşlar. Beni göremedi.
O olur.
Gördüğünüz gibi böyle ses de çıkıyor arkadaşlar. Böyle ses çıkması ebeler için çok iyi.
Yerde yuvarlanacağım. Kendime bir neden.
Gönderiyorum.
O ne? İki kişi mi?
Bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an hala sıkıyor.
Bu. Bak abi. Bu.
Hala sıkıyor ama nerelere sıktığını ben de bilmiyorum. Ses çıkarttım arkadaşlar. Çok kötü ses çıkıyor.
Dövünmek. Şey mi? Hani şeyden kendine yerlere attı, yuvarlandı.
Hala beni göremiyor arkadaşlar.
Mutluluktan, sevinçten. Mutluluktan, sevinçten.
Yok ya, ben şurada kalacağım.
Son karar.
Attım. Ne attım?
Bu etaba alır.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, bir dakika kaldı. Bir kişi daha oyuna katıldı. O da düşman arkadaşlar.
Bu mu?
Yes, kazandım. Kazandım arkadaşlar. Şimdi ikisi saklanıyor, ben bulacağım. iki vs bir atıyorum ve selam. Tamam, bir vs bire döndüm.
Tamam, yükledim.
Nerede?
Başka benden, tamam mı?
Tamam.
Tamam, tamam.
Bir kişi daha geldi, o da benden.
Yükle de bakayım.
Yükle gitti.
Ses çıktı. Buralarda bir yerde.
Tamam. Tamam ya, gönderdim ya sana onayı. Sen niye şey yapıyorsun ki?
Buralarda bir yerde de
Koy ayaklarının altına da ısınsın.
Burada da olabilir.
Sen de sen de aynen öyle.
Var. Model ve manken.
Mutfak tabii yerde arkadaşlar. Evet buldum. Hamburger olmuş. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kovalıyorum. Nereye gidiyorsun? Hamburger. Hamburger, hamburger. Hamburger olmuş. Fake attı bana.
Dikkatli olun Özlem.
E, e, öldün ki sen. Yat bakayım aşağı. Evet bir kişi daha benden ve bir kişi daha ondan. iki vs iki atıyoruz şu an. Arkadaşlar üç vs iki atıyoruz.
İkinci şarkı geldi.
Çok yani.
Ayağınıza geldi. Zira B planı hala sıfır puanda. Nur. Dansçı. Çok güzel.
Arkadaşlar yer değiştireceğim ama çok ris- riskli. Riskli. Çok riskli. Ya! Çok riskliydi arkadaşlar ya. Keşke değiştirmeseydim. Değiştirmeseydim.
Yüzücü. Evet. Yüzme eğitmeni.
Oha arkadaşlar. Çok kötü sıktı. Oha biri orada. Hem bir kişi saklanıyor.
Puanlar sizde kalır.
Benim arkadaşım.
Kalır da ne olur?
Güzel yerde saklanıyor. Doğayım mı arkadaşlar geri? Hadi bakayım.
Dur ya, heyecanlandırmayın. Sen.
Ee, bizim birkaç alternatifimiz var.
Çok güzel, hepsini say.
Evet. Ben e, postacı ve kurye.
Ama hangisine daha yakınsın?
Ee, valla çok postacılar kalmadı. Kuryeler daha fazla. Kurye diyeceğim.
Nalan. Ee, ben şey garson diyorum. Garson. Garson.
Kaç arkadaşlar. Arkadaşlar. Hop. Kaç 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 kaç.
Şoför. Nurcan da şoför dedi. Ve Ece.
Gördüğünüz gibi domuza dönüştürerek kaçtım onlardan. Kaç. Run.
Ailesi hala sıfır puanda.
Arkadaşlar dört tane canım var. iki vs iki atıyoruz. Ses çıkma. Ses çıkma. Ah be. Benim arkadaş çok güzel yerde arkadaş. Harbiden ha. Mantıklı yer. Ben geri geldim. Direkt adamın önündeyim.
Tebrik ediyorum sizi. Gerçekten
Kanka çok büyük şeyim ya. Ben içecek oldum. Bizden bir kişi daha öldü arkadaşlar. Hadi lan yirmi saniye. on, on saniyede kaçarım. Kaç. Ne oldu lan? Fıtı fıtı oldum. Gelin lan. Alayınız gelin. Hadi öldürün de göreyim. Yes, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Öldürseler de bir şey olmuyor. Evet. Bakalım adamları bulabileceğiz mi? Dan dara dan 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 dara dan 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 dan. Arkadaşlar bunlardan birisi. Aha gördüm arkadaşlar birini. Sık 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 sık. Sık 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 pataklayın. Sık kanka sık ölene kadar. Vur vur vur. Vur lan vur vur vur. Öldü ölecek. Zaten öldü ölecek hadi. Bunlardan birisi olabilir. Gördüğünüz gibi direkt hamburgere dönüştüğü işin içimi, iç, işimiz daha kolaylaştı. Bu burada arkadaşlar bunu da bulduk. Bu da butu olmuş. Sıkıştır sıkıştır kanka onu orada. Kanka hadi bakayım yat aşağı. Evet gördüğünüz gibi kazandım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.